Korku o mu? Yani Rahşan affı gibi olursa politik beklentinin dışında daha sıkıntı mı yaratacak?
Atilla Bey, ilginç olan şu. Devlet vergiyi toplayamayınca vergi affı yapıyor.
Hmm.
Güzel. Neden? Ya toplayamıyorum, bari olduğu kadarıyla idare edeyim diyor.
Faizini indireyim, şunu yapayım, bunu indireyim.
Bakın, Türkiye'nin her yeri kaçak inşaat doldu. Hani şahsım adına söylüyorum, bir çivi çakmamışım ailece. E şimdi hadi imar barışı diye kaçak inşaatları affediyoruz. Öğrenci afları yapıyoruz. Çocuk ders çalışmasa bile okula sadece gitsin, devamsız tuttursun, okuldan sınıf geçiyor. Doğru dürüst yargılama yapamadığımız için, bakın bunu şu siyasi parti, ben bildiniz, ben otuz üçüncü yılım meslekte, altmış yaşındayım.
Hmm. Tabii hukukçu.
Doğru dürüst yargılama hiçbir dönem yapamadığımız için sık sık bari yargılama yapamadık, af ya da ceza indirim yapıp bunlardan biraz kurtulalım, nefes alalım deniyor. İster af deyin, ister infaz kanununda indirim deyin. Ne kadar adam boşaltırsak o cezaevleri üç beş ayda daha fazla da dolmuş hepsinde.
Sonuçta.
Şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Bana da millet diyor ki af filan. Arkadaş, bu ülkenin öncelikle konusu adil yargılama yapmasıdır.
Hmm.
Bunu yapamadığın sürece üç sene sonra, beş sene sonra bundan daha beter bir noktaya geleceğiz. Türkiye'de ister siyasi davalar deyin, ister en basit boşanma davası deyin. Adil bir yargılama yapmanın ortamını bir türlü oluşturamadık. Bunun altında birçok hukuki neden yatar, siyasi nedenden öte. Ama maalesef kaliteli bir yargımız yok. Zaten Nuh Bey, Ali abi, işte Oral Bey, siz hepimiz ne istiyoruz? Hukuk güvencesi.
Hmm.
Hukuk güvencesi de kaliteli bir yargının olduğu ülkede olur. Türkiye'deki hakim savcı kapasitesi ve kalitesi, ben şimdi bunu söyleyince alınmasınlar, belli bir çıtanın maalesef altında. O da şu sebep, bu sebep. Ama maalesef istenilen düzeyi tutturamayınca herkes de diyor ben yargılandım ama adil yargılanmadım. Haksızlığa uğradım. E ne yapsın devlet? Beni salsın dışarıya diyor. Şimdi bakın, ister af deyin, ister infaz kanununda indirim deyin. Anayasa Mahkemesi her seferinde bunu af gibi yorumlamış. Ve demiş ki o zaman kanun önünde eşit, eşitlik ilkesi gereği her ne kadar şuna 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 çıkartmıyorsan da ben bunu genişletirim demiş.
Hmm.
Ve o genişletmeden dolayı da insanlar dışarı çıkmış. Bakın bir şey örnek söyleyeyim. Biz burada işte şu mu çıkar, bu mu çıkar ya da uyuşturucu mu filan. İhale kanunu kaç kere değişti Atilla Bey? Türkiye trilyon dolarlık ihaleler yapılan bir ülke.
Kırkın, kırkın üzerinde galiba.
Böyle bir kanun çıkartın, o davalardan yargılanacak ve mahkum olacak bir tane adam bulmayacağız. Devleti soyup sovana çevirenler, onlar da elini kolunu sallayarak çıkacak, dışarıya gidecek. Hatta haklarında soruşturma varsa o aşamada duracak. Yargılama varsa durduracağız. Biz sadece hırsızla adam öldürmeyi de bilmem. Ya bunların hepsini toplasanız kaç kişi eder ve kamuya verdikleri zarar ne kadardır?
Hmm.
Bakın hani cambaza bak yapılıyor çünkü Türkiye'de. Böyle bir kanun indirim. Çünkü size ilginç bir şey söyleyeyim mi? beş yıl ceza alan kişi şu an cezaevinde bir gün yatmıyor.
Bizde böyle bir berbat infaz kanunu vardır. Oral abi geçmişte yedi yılı cezaevinde geçmiş bir insan. Allah bir daha da hiç kimseyi düşürmesin.
Hı.
Türkiye'de infaz sistemi berbattır. Bir insan girdiği andan itibaren sanki bütün hukuken e, haklara haizmiş gibi müddetname dediğimiz bir belge imzalanır, eline verilir. on yıl yatacak olan kişi bir yıl kapalı cezaevinde kaldığı takdirde açık cezaevine iniyor bu ülkede. Şimdi nereye geliyoruz? İster vergi affı, ister imar affı, ister adaletle ilgili afları bu şekilde getirdiği sürece bunun arkası gelmeyecek. Yapılması gereken şey işte siyasi iktidardan benim beklediğim adil, tarafsız, objektif adam gibi yargılama yapması bir.
Hı.
Şu ana kadar verilen cezaların da hepsinin dosyaları, ha diyecekler ki bu çok zor. Onu bilmem kardeşim. Sen devletsin. Bunu çözmek senin görevin.
Evet.
Ben adil yargılanmadım diyene yeniden yargılanma yolunu açmak lazım. Yani ben ceza aldım, beni dışarı bırakın mı diyeyim? Ben ceza aldım ama adil yargılanmadım, beni iyi bir yargılamadan geçireyim mi diyeyim?
Hı.
Devlet bunu yapmak zorunda. Ha devlet der ki, Sayın Bahçeli dedi ki beş yıl indirim herkese yapacağız. Bu bir infaz indirimi Türkçesi. Tamam, yarın açarsınız kapıları, herkes çıkar. O kader mahkumu da gerçekten ben de Nuh Bey gibi mesela kazara ağaçların önüne çocuk düştü, onu mu ezdi mesela bilmiyorum.
Hı.
Bu bir kaderdir. Ama uyuşturucu satarken yakalanan kişinin neresi kader mahkumudur mesela? Ya da işte e, dolandırıcının ya da ihaleye fesat karıştıran, değil mi? Şimdi bütün bunlara baktığımızda genel kamu yararıyla özel kişi yararı arasındaki dengeyi kurmak lazım. Bir, vatandaşın isterse bin yıl ceza alsın, adliye gittiğinde ben adil yargılandım, aldığım ceza doğrudur, adalete karşı boynum kıldan incedir durumuna gelmesi lazım.
Hı.
Adliye gidin, giren de çıkan da adaletten pişman.
Evet.
Yani şimdi bakın yine aynı şey söyleyeceğim. Kim Cumhurbaşkanı olmuş, kim başkan olmuş umurumda değil. Bu ülkede tarafsız ve bağımsız yargıyı kurun, isteyen istediği makama otursun ondan sonra. Ha bir de bir şey söyleyeyim. Bunu da siyaseten söylemiyorum. Yarın çünkü başkası iktidara gelse öyle olacak. Kemal Kılıçdaroğlu'nun yargılandığı davalarda onu mahkum etmeyecek ya da ona ilişkin açıdan tazminat davasını reddedecek Türkiye'de bana bir tane hakim gösterin. Ben gidip yarın elini öperim onun. Türkiye'de hakim ve savcı vesayet vesayet diyoruz ya, vesayetin ağababasının altında inliyor. Geçmişte de öyleydi. Yani katılıyorum. Eski H S Y K dönemleri de öyleydi. Şimdiki de öyle. Sıkıysa mesela bilmem ne adası davasında hadi mahkum etmesin de göreyim bakayım. Ben size bir örnek vereyim mi?
ByLock'la ilgili Antalya, Gaziantep, Erzurum'da sanıklar lehine karar veren mahkeme heyetleri ne oldu? Ertesi gün dağıtıldı. Geçenlerde on iki tane avukat hakkında tahliye kararı veren mahkeme muhteşem bir üç sayfa gerekçe yazdı. Ertesi gün topladılar aynı mahkemeyi. O on iki kişi yeniden tutuklattılar. Atilla Bey, şimdi bakın er, belli yaşta insansınız. Dün gece siyah dediğinizi aradan on iki on üç saat geçince beyaz diyebilir misiniz? Bunu demeniz için ya aklınızı ya vicdanınızı ya şuurunuzu kaybetmeniz lazım. Ama bir ihtimal daha var. Size dedirtebilirler bunu. Ben bunlara isyan ediyorum. Yoksa af çıkmış çıkmamış, aftan herkes yarın sal, bütün cezaevlerini salalım dışarıya. Ne değişecek?
Hı.
Sadece ne olacak biliyor musunuz? Cezaevleri boda, boya badana olur, işte bir rahatlama olur. altı ay sonra hepsi tekrar orada toplanır. Yargılama mantığımızı, yönetme mantığımızı, adalet mantığını değiştirmemiz lazım. Ha, bu af isteyenlere ben onu söylüyorum. Bakın Twitter'da iki Mayıs'ta bir şey paylaştım. Cin şişeden çıktı dedim. O günlerde af lafı edildi. Ben cezaevine gidiyorum. Yarın da cezaevindeyim, Sincan'dayım. Herkes bana soruyor. Jandarması, infaz memuru, sanı. Abi çıkacak mı af? Nereden bileyim ben diyorum. <laughs> Herkes sadece bununla yatıp kalkıyor.
Siz de bir de aleyhinde konuştuğunuz için sizi de e, iyi karşılamazlar yani.
Ben aleyhte konuşmuyorum. Ben aleyhte hiç konuşmuyorum. Ben diyorum ki çıkacaksa çıksın. Ama çok bir sonuç yaratmaz, sadece geçici ferahlama. Önemli olan ben haksızlığa uğradım diyenin adil bir şekilde dosyasının yeniden ele alınıp gerçekten adil bir yargılamaya tabi tutulması ve hakkı yendiyse hakkı iade edilsin, yenmediyse infazı devam etsin. Yoksa yani devlettir der ki ben herkesi saldım, devlettir herkesi ben yüz yıl yatıracağım. Ona ben bir şey diyemem. Ama şu anda Türkiye'nin üstadımla ya da Ali abiyle sizle ortak olduğum bir tek nokta var. Hepimizin Türkiye'nin ciddi yargı problemi var.
Evet. Dün de vardı, bugün de var diyorsunuz siz yani.
Yani maalesef zaten evet. Türkiye bakın muasır medeniyet seviyesine, Mustafa Kemal'in göster muasır medeniyet seviyesine gelecekse sadece ve sadece parayla, pulla, altınla, dolarla olmuyor bu işler. O ülkede huzurun, güvenin, hayatın teminatı adil bir yargıdır. Biz bunu istiyoruz. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Yani ben bir söz söyledim diye burada yarın sabah beşte kapımın çalınmasından korkuyorsam o zaman bu ülkede hukuk güvencesi yoktur. Dün Nuh korkuyorsa yine yoktu. Evvel gün Ali abi korkuyorsa yine yoktu. Bunu kaldıramadığımız sürece bu ülkenin ne ekonomisi büyüyebiliyor, ne sanayisi, ne ticareti, ne huzuru, ne refahı. Ha, af. Valla Bahçeli bunu söylediğine göre ben tahminimi söyleyeyim, çıkacak. Çıkacak. Çünkü Cinşe'den çıktı ama geçici bir ferahlamanın ötesinde hukuken ve sosyal olarak bir fayda sağlamayacak, bu kadar söyleyeyim.
Sağlamayacak diyorsun. Peki hemen buradan Oral abiye geçelim. Çünkü cezaevi acısını e, bilen bir isim. yedi yıl e, dile kolay Oral abi.